Hepinize merhaba yine arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir O S M videosuna hoş geldiniz. Şu anda arkadaşlar üç takımımız oynamış maçlarını ve son takımımız olan Alanyaspor şu anda oynuyor sanırım. Onu daha bilmiyorum, bakmadım. Ve Göztepe Çaykur Rizespor maçına hemen bakacağız. Geç dedim. üç sıfır çok rahat kazanmışız. Rizespor'la şu anda çok iyi gidiyoruz. ikide iki yaptık. Ve şu anda toplam bin altı yüz lira verdi bize. Şöyle yedekleyelim. Hayır, hiç olmadı bak bu. Ay pardon, yanlışlıkla verecektim vallahi. Şöyle. Okey. Bu arada bir futbolcumuz satılmış. Onun yerine birini koyarız. Tamam. Manyak ilk on bire girsin. Şu anlık. Yedek defansa da bu adam gelsin. Şimdi bir kişi transfer listesine koyalım. Skoda. Milan Şkoda'yı koyalım. Aa, zaten dört kişi varmış arkadaşlar, pardon. Şimdi başka bir şey yoksa buradan çıkacağım. Hatta şunu kapatalım. Tamam. Kayserispor'a geçiş yapıyoruz bakalım. Başakşehir'le oynuyorduk sanırım. Doğru mu? Evet. Arkadaşlar evimizdeyiz. İnşallah kazanırız. Geç dedim. iki sıfır kaybetmişiz. Onur Aygün. Onur Raygun yenmiş bizi. Helal olsun diyorum buradan. Tebrik ediyorum rakibimi. iki sıfır net bir galibiyet almış bize karşı. Şu anda. Arkadaşlar şöyle bir durum daha var. Sonraki maçımızda Beşiktaş'la oynayacağız. Çok kötü şu anda. Ligin en iyileriyle oynuyoruz ilk maçlarımızda. Hiç iyi değil bu. Buradan çıkış yaptım ve Ankaragücü'ne geçiş yapıyorum şu anda. Denizli ile oynuyoruz. Geç dedim ve iki sıfır. iki sıfır kazandık. Çok iyi oldu bu. iki sıfır kazandık. Toplam gelirimiz yedi yüz elli K.
Şöyle yedekleyelim. Trabzonspor'la oynayacağız. Hamza Hamzaoğlu'ymuş onların teknik direktörlerin adı. Bu arada stadyumumuz tamamlanmış. Şöyle yaptık mı? Ben şuraya bir daha girmek istiyorum. Eksik bir şey var mı diye bakalım. Stadyuma daha on iki saat var. Tamam, burada eksik bir şey yok herhalde. Aynen. Alanya Spor maçımızda bakalım kaç dakika sonra? elli dakika sonra arkadaşlar başlayacak. elli dakika sonra ben geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan tamı tamına yetmiş dakika sonra, yani bir saat on dakika sonra geri geldim. Evet, Alanyaspor'la Fenerbahçe maçını oynadı şu anda. Bakalım ne olacak. Ben bu maçı oynatmak istiyorum. Maçı başlat dedim. Kruse kaçırdı. Dimling kaçırmış arkadaşlar. Vedat Muriç kaçırdı. Şöyle çarpı dört yapalım. Florenzi bir sıfır yaptı durumu. Şu anda bir sıfır yeniliyoruz. Hadi abi ya, bu kadar mı kötüyüz? Bir tane gol atalım bari Fenerbahçe'ye. Heh, Berk bir tane şut çekti sonunda. Kruse iki sıfır yaptı. üç sıfır Luis Gustavo, dört sıfır Ben Yedder. Zaten arkadaşlar pek bir şey değilim. Umutlu değildim bu maçla ilgili. Çünkü adamlar çok güçlü. Bir tane gol atsak bile benim için çok iyiydi. Evet, dört sıfır yenildik. Oyuncumuz sakatlanmış. O kötü oldu. Kaç hafta sakat acaba? Şöyle alalım hepsini. Oo, Sivasspor çok iyi gidiyor. Evet arkadaşlar. Çok az sakatlandığı için öyleymiş. Tamam. Çok az sakatlandığı için öyleymiş. Güzel. Şimdi arkadaşlar o zaman sana ne yapalım? Şöyle en formda takımımız hangi takımımız? Burada ikide bir yapmışız. Rize değil mi en formda takımımız? En formda takımımız Rize. O zaman siz dostluk maçları oynayalım biz de.
Şimdiki rakibimiz kimmiş? Gaziantep. Ben ilk önce dört büyüklerle değil, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş bir de Başakşehir'le yapacağım. Eğer Beşiktaş'ı şu anda kaybedersem üç büyüklerle veya dört büyüklerle yapmayacağım. Oo, kazandık. Çok iyi. Golleri kim attı? Onlardan N'Koudou atmış. Bizden Martinez, Samidio, Belandi ve Adem Ljajic. Sonda da Samidio golü kaydetmiş. Maçın adamı Samidio olmuş. Anlayacağınız. Şimdi çık buradan, tamam. Fenerbahçe ile yapmak istemiyorum ama. Oo, Fenerbahçe ile yendik. Ersun Yanal kralı yenmişiz. Kim atmış golleri? Haldon onlardan Geri Rodriguez atmış. Samidio ve Harman satmış bizden de. Çok iyi. Şimdi Galatasaray'la yapıyoruz. Açıkçası Galatasaray'dan da korkuyorum ve golü attılar. Şu anda sadece Galatasaray'a yenildik. Başakşehir'le berabere kaldık abi. Ve son olarak da Trabzonspor ile yapıyorum ve bir sıfır kazanmayı bildik. Tamam. İşte bu iyi. bir sıfır kazandık. Arkadaşlar toplamda beş maç yaptık. Üçünü kazandık. Bir tane kaybettik. Bir tane de berabere kaldık. Yani toplamda on puan yaptık beş maçta. Bir de Sivasspor'la oynayayım. Ya da Sivas mı? Alanya mı daha iyi? Bakayım şuradan. Şuradan. Hadi arkadaşlar, Alanya ile Sivas'la da ikisinin de maçı yapalım. İlk Sivas'la yapıyoruz. bir sıfır kazandık. Kim attı golü? Golü atan oyuncumuz Haldon. Adamsın Haldon. Alanya ile yapıyoruz. iki sıfır. İşte bu. Çok net skor. Golleri kim atmış? Piet ve Blandi atmış golleri arkadaşlar. İyi. Güzel.
Yani toplamda arkadaşlar yedi maç yaptık. on altı puan topladık arkadaşlar yedi maçta. Geri kalan bütün takımlarla da yeneriz çok büyük ihtimal. Hmm, başka ne yapsak acaba? Antrenmanlara son bir saat kalmış. Bu video burada bitsin diyeceğim ama arkadaşlar tam bir de on dakika olmadı. beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki saniye.